Evet, bu e, kovanı biz varroa mücadelesinde unutmuştuk. Yapılan e, bütün e, şeyleri paylaştım. Şimdi yirmi bir Ekim'de ben e, Antalya'ya gitmiştim. Antalya dönüşü kovanda e, on dört günde iki yüz altmış iki tane varroa saymışım. Toplamda bu dört yüz yirmi iki diyor ama bunun yani bu muhtemelen beş yüzün üstündedir çünkü kovanın içinde de kalabilir. Yani bu işleri bir üniversite ve araştırma ekibi yapsa çok daha güzel sonuçlar çıkar. Biz e, tek bir kovanda yaptığımız için e, yani sonuç çok başarılı ama e, bunu e, üniversite ortamında böyle on tane kovana ayırıyorlar. Yani arılara verdiğimiz zararı ben bilemiyorum. Tamam mı? Yani şimdi mutlaka arılar bundan zarar görüyor. E, şimdi aynı güçte atıyorum işte beş yüz gram arıyı tartıyorlar, bir kovana veriyorlar. Hepsi aynı ölçülerde oluyor. E, on tanesine bu uygulamayı yapıyor. İkinciye tekrar uygulama yapıyor. İşte on tanesine hiç uygulama yapmıyor. Bir on tanesine başka ilaç uygulayıp sonuçları, sonuçta ölen arıları da kontrol ediyor onlar, araştırmacılar. Yani biz şimdi yapıyoruz ama arıya ne kadar zarar verdik onu bilmiyoruz. Biz, ben sadece varroaları sayıyorum şu an. Şimdi biz yirmi iki, iki, yirmi bir, şimdi bunu, ben buna ilk püskürtme yaptıktan altı gün sonra e, Antalya'ya gitmem gerekiyordu. altıncı gün kontrollerimi yaptıktan sonra tekrar bir püskürtme yaptım. Şeye gittim. Antalya'ya gittim. on dört gün sonra geldiğimde iki yüz altmış iki tane varroa düşmüş. Şimdi yedi ve yedinci gün ben gelmedim. sekiz Kasım günü geldiğimde kırk tane varroa var. Az önce şurada geziyordu bak, bu varroa hala canlı. Ve bunlar da biraz önce hareket ediyordu sayarken tek tek gene kontrol ettim. İkinci e, püskürtmeden sonra geçen süre on altı gün. Şu an on altıncı gün oldu ve hala dökülme devam ediyor. Arının içinde görmek istiyorum. Ben bir şöyle bakalım. Arı bu. F birlerimizden bir tanesi. Keki şuraya kadar götürmüş. Gerisi duruyor. Sıkıştırma yapmışız. Şu erkek çıtası.
Arı sağlıklı duruyor ama arılarda kaç tane ölüm olduğunu bilmiyoruz. Evet. Hala dökülme devam ediyor. Tekrar temizleyeceğim tavayı. altı Kasım'da on dört gün olmuş. Ee, şimdi iki gün sonra geldim tekrar. on dört, on altı, on yedi, dokuz, bugün on dokuzuncu gün. Yani son püskürtmeden itibaren on dokuz gün geçmiş ve bugünkü e, dokuz Kasım'da e, yirmi yedi tane daha düştü. Yani ben ikinci püskürtmeye yapalı tam yirmi bir gün oldu. Bugün dokuz Kasım. E, yirmi bir Ekim'de yapmıştım. Bugün dokuz Kasım. Ve hala dökülme devam ediyor. Yani biraz daha döksün, tekrar bir püskürtme yapacağım. Bu arı ölürse ölsün yani. Acayip bir deney olacak. Her seferinde böyle tinerle siliyorum ben. Dökülen alan genelde burası zaten. Sağa sola da gidiyor. Çünkü işaret koymadan sayamıyorsun. Böyle her seferinde temiz. Zaten aşağısı hep böyle nokta nokta oldu. Tam da yüzde yüz çıkartamıyor bizim noktaları. Kalem, iyi bir kalem. Çünkü ben bunu sacın üstüne yazıyorum bu kalemi. Ee, bir sene o güneşte kalıyor, çıkmıyor.